Hepinize selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün size Five Nights at Candy's ikide çoğu kişinin fark etmediği çok önemli bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bu benim ilk metin olmadan doğaçlama yaptığım video. Bu nedenle bazı yerleri kekeleyebilirim. Five Nights at Candy's ikide hepimiz aynı şeyi düşündük. Candy ve ekibi bizi öldürmeyi deniyorlar sürekli olarak. Biz de onlara ses yaparak onları uzaklaştırıyoruz. Ama aslında tam olarak böyle değil. Peki ya bunları anlıyoruz? Five Nights at Candy's'te iki farklı grup var. Bir Candy ve ekibi var, bir de Red ve Cat var. İlk beş gece Candy ve ekibi bize saldırıyor. Altıncı gece ise Red ve Cat bize saldırıyor. Ve eğer Five Nights at Candy's ikide jumpscare yerseniz önünüze bir gazete çıkıyor, kaybolduğunuza dair. İlk beş gece Marilyn Schmidt kayboldu diyor. Ve fabrikaya gittiği biliniyor ama bulunamadı diyor. Altını çiziyorum, bulunamadı. Ama eğer altıncı gece ölürseniz, daha doğrusu jumpscare yerseniz, Marilyn Schmidt fabrikada ölü bulundu. Ölü ve ölü vaziyette ve metal, tırtıklı metal tarafından kesilmiş bir vaziyette bulunduğu söyleniyor. Aradaki farkı fark etmişsinizdir. Birisinde Marilyn kayboluyor, diğerinde ölüyor. Peki ya bu nasıl bir sonuç doğuruyor diyecek olursanız. Yüksek ihtimalle Candy ve ekibi orayı korumaya çalışıyorlar, fabrikayı. İnsanlar gelip de ölmesinler diye. Çünkü Red ve Cat biliyorlar ki birisi gelip ölürse fabrika yıkılacak. Yıkılması ne demek? Onlar için kaçması anlamı, onların kaçabileceği anlamına geliyor bu. Enkazdan sağ kurtulabilirler. Bu yüzden bir insanın gelmesini ve onları öld- onu öldürmeyi planlıyorlar. Peki ya başka detaylarımız diye soracak olursanız. Oyunun başlangıç ekranında bir yazışma görüyoruz. Marilyn Schmidt'e arkadaşı yazıyor. Diyor ki e, iddiayı kaybettin. Yine eski animatronik fabrikasında beş gece geçirmelisin. Ama bakın yine. Peki ya bu yine kelimesi ne anlama geliyor? Yüksek ihtimalle Marilyn Schmidt ve önceden beş gece geçirdiğinde Red ve Cat'in orada olduğunu fark etti. Ve bu nedenden dolayı iddiayı bilerek kaybetti ve oraya dönme kararı aldı, onlara daha çok bilgi almak için. Bu sefer geri döndüğünde ise Candy ve ekibi yine bunu hiç güzel karşılamadı ve yine onu kovmayı denediler. Ama tabii de Marilyn Schmidt Red ve Cat'in varlığını bulmaya kararlıydı. Bu nedenle beş gece boyunca yine sağ kaldı. altıncı gecede ise Red ve Cat ortaya çıktı ve Candy ve ekibi geri çekilme kararı aldı. Çünkü artık Red, Red ve Cat'i zaten tutamazlardı. Dediler ki artık bizim görevimiz değil, kendin hallet gibi bir şey oldu orada. Peki ya başka neler var? <clears throat> Candy ve ekibi gittikten sonra, yani git, Candy ve <laughs> bir saniye buraya baştan alacağım. Fark edersiniz ki Candy ve ekibi nedense çok agresif davranıyorlar. Ben mesela oynarken fark ettim ki ilk gece Cindy on beş kere falan koridora geldi. Yani çok agresifler. Neden? Çünkü Marilyn geri döndü. Bu ne demek? Tehlike demek. Red ve Cat'in onu fark etme ihtimalini daha çok arttırıyor.
Bu yüzden Maroline'ı kovmaya kararlar ve kameralardan sürekli olarak bakarsanız bize güvenlik kameralarına bakıyorlar. Tehditkar bir şekilde sanki gitmemizi istiyorlarmış gibi. Ve eğer onları izlemeye devam ederseniz izlediğiniz süre boyunca hızlanıyorlar. Bunun sebebi güvenlik kameralarından bir kamera izlerseniz orada ışık şey olmasından kaynaklı oluyor. Işık yanıp sönüyor. Bu yüzden hala orada olduğunuzu gördüğü için hızlanıyorlar. Başka nereden bahsedebilirim bu konuyla ilgili? Şunu anlatabilirim. Ee, Red ve Cat tam olarak bizim gördüğümüz kameraların birisinde değil. Five Nights at Candy's ikide kameralar on birden başlıyor. Ve sanırsam beş altı tane kamera var bakabildiğimiz. Ama dikkat ederseniz ki bu bir robotik fabrikası. Bir robotik fabrikası altı tane odadan oluşamaz asla. altıncı oda, altı odadan oluşamaz kesinlikle. Niye diye soracak olursanız bunların test alanıdır, deposudur, prototiplerin bulunduğu alanlardır falan filan olması lazım. Ve bunlarla beraber fazlaca, fazlaca odası olması lazım. Ama geri kalan on kamera yani on oda görünmüyor Five Nights at Candy's ikide. Ve yüksek ihtimal Red ve Cat o kameralardan birisinde bulunuyorlar. Ve yani bir süreden sonra bizi fark ettikleri için bize saldırmaya karar veriyorlar ve bize yakın olan kameralara gidiyorlar ve altıncı gece bu şekilde başlamış oluyor. Ve yani anlayacağımız üzere Candy ve ekibi aslında bizi saldır, aslında bizi saldırdıkları zaman, daha doğrusu jumpscare yediğimiz zaman bizi güvenli bölgeye çekiyorlar. Yüksek ihtimalle fabrikanın içinde güvenli bir oda oluyordur. Ve bizi orada bir süre tutuyorlar. Red ve Cat bizi bulamasın diye. Çünkü eğer bulursa işte fabrika yıkılacak falan filan. Peki ya biz altıncı gece saat çıktığımız zaman ne oluyor? Bir yangın haberi alıyoruz. Yazıyor ki eski e, robotik fabrikası yıkılmadan önce yanıp kül oldu. Yangın söndürülemedi. Peki ya niye yandı? Marilyn bunu bilerek yaktı fabrikayı. Çünkü eğer fabrika yıkılsaydı e, Red ve Cat serbest kalabilirdi. Bu nedenden dolayı Marilyn fabrikayı yaktı ve onların kaçma şeyini tamamen bozdu, planlarını. Çünkü fabrika yanarsa, şey fabrika yıkılırsa Candy ve ekibinden geriye bir şey kalmayabilir. Red ve Cat özgür kalabilir. Eğer Red ve Cat özgür kalırsa onları tutacak hiçbir şey kalmayacağı için daha çok cinayet işlemeler anlamına geliyordu bu. Ve yani bu kadar e, bahsedeceklerim. Yani Five Nights at Candy's ikide e, Candy ve ekibi tam olarak bize düşman değil. Sadece bizi götü-, biz sadece bizi tehlikeden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bugünlük benden bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like